Evde Kal, Sporla Kal serimizin 4. haftasından merhabalar. Bugün sizlere her zamanki gibi alt temel egzersizi ve karın egzersizini göstereceğiz. İlk hareketimiz olan squat ile birlikte başlayalım. Öncelikle elimize bir 5 litre su şişesini alıyoruz. Kucağımıza bu şekilde tutuyoruz su şişemizi ve dizlerimizi kırarak aşağı iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son 15. Bu hareketimizi 4 set 15 tekrar olarak yapacağız.
İkinci hareketimiz göğüs. Bu hareketimiz için bize 5 litrelik su şişesi yeterli olacaktır. Su şişemizi iki elimizin arasına dikey şekilde alabiliriz. Yatıyoruz. Ayaklarımız yerde sabit, dizlerimiz kırık. Dirseklerimiz vücudumuza yakın bir şekilde olacak ve bu hareketimizi 4 set 15 tekrar olarak tamamlayabiliriz. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son.
Üçüncü hareketimiz sırt. Burada 5 litre su şişemiz tekrar bizimle birlikte olacak. Avuç içimizde 5 litre su şişemizi tutuyoruz. Yandan gösteriyorum pozisyonu. Beli iyice eğiliyoruz bu şekilde. Ve karın hizamıza bu şekilde çekeceğiz. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Dirsekler açık değil, vücuda yapışık olacak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son 15. Bu hareketimizi 4 set 15 tekrar olarak tamamlayacağız.
Dördüncü hareketimiz omuz. Bunun için bize 1,5 litrelik 2 tane su şişesi yeterli olacaktır. Bu hareketimizi 4 set 15 tekrar olarak tamamlayacağız. Harekete başlayalım. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve son. Beşinci hareketimiz ön kol. Bu hareketimiz için bize 1,5 litrelik 2 tane su şişesi yeterli olacaktır. Bu hareketimizi 4 set 20 tekrar olarak tamamlayacağız. Harekete başlayalım. Sularımızı aldık. Kollarımız vücudumuza bitişik. Yukarı doğru çekerken avuç içimiz bize doğru bakabilir. Göğüs hizamızdan geri indirebiliriz. Harekete başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve son.
Altıncı hareketimiz arka kol. Bu hareketimizde 1,5 litrelik su şişemiz yanımızda olacaktır. Ve bu hareketi diz üstünde de yapabiliriz. Evet, gösteriyorum. Şişemizi bu şekilde dümdüz yukarıya kaldırıyoruz. Diğer sol elimiz avucumuzun içi dirseğimizi tutacak şekilde. Ensemizin arkasına dirseğim hiç kırılmadan çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu hareketimizi sağ, sol, onar toplam 20 olmak üzere 4 set 20 tekrar yapacağız.
Evet, şimdi ise karın egzersizlerimize başlayabiliriz. Dikkatle izleyin. İlk hareketimiz crunch olacak. Burada dizlerimizde tutacağız ellerimizi ve kafamız, gözlerimiz daima tavana bakacak. 1. Çok fazla kalkmaya gerek yok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son. 5 saniye dinleniyoruz. 4, 3, 2, 1, 0. İkinci hareketimizde kalçamızın altına ellerimizi yerleştiriyoruz ve ayaklarımız dümdüz yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son 20. 5 saniye dinleniyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Diğer harekete geçiyoruz. Şınav pozisyonumuzu alıyoruz ve karnımıza dizimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19 ve son 20. Evet, 5 saniye tekrar dinleniyoruz. Karnınıza vurun bu arada. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi yapacağım hareketi 10 saniye boyunca tutuyoruz ayağımızı. Başımızla ayak uçlarımıza bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10. Bu karın egzersizlerini iki seri olarak tamamlayabilirsiniz.
4. haftaki antrenmanımızın sonuna geldik. Sizlere göstermiş olduğumuz hareketleri evlerinizde umarım güzel bir şekilde yapıyorsunuzdur ve faydalı oluyordur. Kendinize çok iyi bakın. Evde kal, sporla kal.